Evet, gene koyu bir kaş geldi. Daha önceden sanırım bir silinmesi için birkaç yere mi gittin, bir yere mi gittin?
Şöyle, yine bir tavsiye üzerine Etiler'de, hatta çok ünlülerin gittiği bir yere gittik tavsiye üzerine. Kaşımı görünce bu kaş tamamen silinmez. Hani öyle bir beklentiniz olmasın dedi.
Hı hı.
Mutlaka birazcık kalır. Rengi açılır dedi ama tamamen kaybolmaz dedi.
Tabii sen tamamen silinmesini istiyorsun. Çünkü neden?
Tabii ki.
Bir yaklaştıralım. Üstüne çıkıldığı için. Bu arada kaç sene oldu yapılalı?
3-4 sene oldu.
Evet.
Hı hı.
4 sene olmuş. Tabii ki rengi açılmış. Yani şimdi bunun birazcık açılması daha kötü durur burada. Ya amaç zaten tamamen sildirmek.
Hı hı. Evet.
Yani sen
Hatta yanımda bir arkadaşımla beraber gittik. Onunki de kızarıktı.
Hı hı.
Ona da hiçbir şekilde çıkmayacağını söyledi. Ben sizi uzun zamandan beri takip ediyorum Instagram'dan. Öncesi ve sonrası birçok yaptığınız işlemi de gördüm. Bugüne kısmetmiş.
Evet.
Arkadaşım da çok heyecanla bekliyor sonucu.
Seni kobay olarak gönderdi. Kobaylar hep vardır. Önce sen git bakalım ondan sonra.
Evet, evet, evet.
Ama
Ben emin olduğum için geldim.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi evet bu kobay durumları çok var arkadaşlarda. İşte sen git bakalım. Fakat arkadaşlar bu öyle bir şey ki uzun süreyi gerektiren bir şey. Ben mesela 3 ayda bir alıyorum. Öyle bir solüsyon oraya veriyorum ki 3 ay verdiğim solüsyon orada asker gibi çalışıyor. Tek seansta da çıkmayacağına göre bu uzun bir süreç. O bekleyen arkadaşlar tabii ki bu biraz güvenle ilgili bir şey. Hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer misali. Ama her zaman geçtikçe ben hep söylüyorum, boyalar, verilmiş olan boyalar bir kat daha aşağı iniyor. Yani bir senelik yapılmış bir boya, 3 senelik yapılmış bir boya, 10 sene önce yapılmış olan bir boyanın çıkma seansı bir değil. Hep söylüyorum gene o işte bizimki çok uçuk, uçtu, gitti, kalmadı. Sadece çok az kaldı, daha çabuk çıkar. Hayır, o çok derinlerde olduğu için o kadar seans sayısı uzayacak. Hep söylüyorum, çok daha koyu olan kaşlar eğer bir sene olmuşsa yapılalı ya da işte 6 ay, 2 seans, 3 seansta işte o 2 seans, 3 seans dediklerimiz onlar. Çıkma seansı. Bakalım hep beraber yaşayacağız, göreceğiz.